Tercih rehberinden mutlu günler sevgili izleyiciler. Bir üniversiteye yerleşmeyi ve meslek seçimini düşünen, bunun arifesinde olan milyonlarca genç için çok önemli bir döneme girmiş bulunuyoruz. Tercih listesini teslim etmek isteyen öğrenciler 27 Temmuz 8 Ağustos arasında ÖSYM'nin aday işlemleri sayfasından listelerini tercih edebilecekler. Bu noktada doğru tercihin önemi çıkıyor. Bugün de programımızda meslekler, bölümler ve üniversiteler hakkında rehber niteliğinde bir içerik hazırladık. Program konuğumuz Van 100. Yıl Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Hamdullah Şevli. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Esra Hanım. Ben de buradan TVNET izleyicilerimizi saygılarımı, selamlarımı iletiyorum. Sınava giren ve tercih yapacak tüm öğrencilerimize de Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum.
Çok uzun yıllar çalıştılar. Aileleriyle birlikte belli bir hedef belirlediler kendilerine. Artık bu hedefleri taçlandırma zamanı. Sizlerin rehberliğinde umarım doğru tercihler yapacaklar. Şimdi programımızın açılışında iki tane kutlamayla başlamak istiyorum. Hem üniversiteniz 40. yılını tamamladı. Tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Hem de aynı zamanda şahsınız ikinci kez rektör olarak atandınız. Daha önceden yaptığınız başarılı çalışmalar neticesinde Cumhurbaşkanımız tarafından ikinci kez atandınız. Hem bu 40 yılı geriye dönüp baktığınızda hem de sizin kendi bu yöneticilik tecrübenizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, teşekkür ediyorum Esra Hanım güzel dilekleriniz için. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle, Yükseköğretim Kurulu Başkanımızın önerisiyle 4 yıllık görev süremizin sonucunda ikinci dönem rektörlük görevine başladık. Güvenlerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza ve YÖK Başkanımıza teşekkür ediyorum. Tabii bu bize büyük bir sorumluluk veriyor. Hem Vanlı olmam, hem bölgeden biri olmam, hem de Van 100. Üniversitesi'nde araştırma görevliliği yapmış biri olarak, yani 25 yıl önce mesleğe ilk başladım, 96 yılında Van'da başladım. 25 yılı belki geçti, tam 23 yıl oldu. Geçmedi yani. Böyle bir süreç içerisinde bu bizim sorumluluğumuzda kat be kat artırıyor. Hem kendi üniversitem hem büyük bir sorumluluk. Vanlı olmamızın sadece üniversiteyle ilgili değil, şehre, bölgeye, şehirle bütünleşme anlamında çok beklentiler yüksek. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın ve YÖK Başkanımızın güvenine layık olmaya çalışacağız. 40 yıllık bir üniversiteyiz. 41. yılımıza girdik. 40. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle çok sayıda etkinlik planladık. Ve geçtiğimiz yıl gerçekten 30'un üzerinde sempozyum, kongre gerçekleştirdik. Çok sayıda sosyal, kültürel, sanatsal faaliyetler fakültemizin öğretim elemanları tarafından icra edildi. 40. kuruluş yıl dönümüne yönelik vefa ödülleri gecesi düzenledik. Kapanış töreninde Üniversitemizi başarı çıtasını yükselten, üniversitemizin dünya üniversiteleri arasına girme hedefinde omuzlayan, sırtlayan hem akademisyenlerimize hem idari kadromuza teşekkür belgeleri, plaketler takdim ettik. İnşallah 41. yılda da daha güzel başarılara imza atarız.
Bu başarıları dilerseniz böyle nicelik açısından da değerlendirelim. Şimdi hem ülkemizde hem de dünyada gerçekten öncü çalışmalarınız var. Bu hedefler ölçümlendirildiğinde ortaya çok ciddi başarılar, rakamlar çıkıyor aslında. Sizin ulusal ve uluslararası alandaki bu başarılarınızı biraz dinleyebilir miyiz sizden?
Evet, şöyle ki biliyorsunuz dünyanın saygın derecelendirme kuruluşları üniversiteleri çeşitli ölçütlere göre sıralıyorlar. Bunlardan bir tanesi Times Higher Education'ın yapmış olduğu iki tane ranking sıralaması var. Birisi Impact Ranking, birisi World Ranking. Impact Ranking bu Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlik hedefleri var. 17 başlıkta biliyorsunuz. İşte Clean Water'dan tutun, temiz çevre, işte nitelikli eğitim, eğitim öğretim faaliyetleri gibi.
Yenilenebilir enerji, evet.
Bu başlıklarda üniversiteleri derecelendiriyorlar. Biz ilk defa önceki yıl Times Higher Education'da bu 17 başlığın altısında sıralamaya dahil edildik. Bazılarında 100-200, bir iki tanesinde 200-400 ama genel sıralamada 600-800 bandında yer almıştık. Yeni açıklanan, bu yıl açıklandı, 2022'den sonra işte 2023'ün verileri açıklandı. Orada 17 başlığın 17'sinde de sıralamaya girdik ve bazılarında dünyanın en iyi 100-200'lük üniversiteler arasında girdik. Ve genel anlamda yine dünyanın ilk 1000 üniversitesi arasında 600-800 bandında yer aldık. Yani bu üniversitemiz için, ülkemiz için gurur verici. Tabii ki diğer üniversitelerimiz de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye güçlü bir ülke. YÖK Başkanımızın da talimatları doğrultusunda üniversite rektörlerimiz, yönetim kadrolarımız biraz daha bir rekabet, böyle tatlı bir rekabet havasında aslında bu rankingleri takip etmeye başladılar ve Türkiye'den çok sayıda üniversite artık dünya sıralamalarına girmeye başladı. Times Higher Education'ın bir de World Ranking'i var. O daha çok araştırma, atıf, yayın sayısı, işte endüstriye katkıyı 5 başlıkta ölçen bir sıralama. Orada da Van 100. Üniversitesi dünya sıralamasında 1500 artıya ilk defa girdi bu yıl. Ama orada bizim için ve altını çizmek istiyorum, önemli olan o 5 başlıktan bir tanesi research, araştırma başlığı. Van 100. Üniversitemiz Türkiye'den sıralamaya giren 61 üniversite arasında Bu research başlığında ilk 1000'e girdi ve Türkiye'de sıralamaya giren üniversiteler arasında 9. sırada oldu. Yani bizim çok güçlü bir araştırma yayın potansiyeline sahip akademik kadromuz var. Ve biz de onların yayınlarını akademik anlamda destek veriyoruz. Onları destekliyoruz. Ve geçen daha yakın zamanda yine Times Higher Education'ın Young Genç Üniversiteler sıralaması açıklandı. Tabii biz 40 yıllık bir üniversiteyiz diyoruz. 41 yıl. Aslında 41 yıl hani bir üniversite için tamam, biz Türkiye için köklü bir üniversiteyiz ama dünyada işte 100-150 yıllık üniversiteler köklü üniversiteler olarak nitelendiriliyor. 50 yaşın altındaki üniversiteler genç olarak nitelendiriliyor. Biz de genç üniversiteler arasında, yani kuruluşu 50 yılın altında olan üniversiteler arasında dünyada Türkiye'den 20 üniversite ilk 500'e girdi. Van 100. Üniversitesi de bu üniversitelerden biri oldu. 400-500 bandında yer aldı üniversitemiz. Ama orada yine önemli olan research, araştırma alt başlığında Van 100. Üniversitesi Türkiye'den sıralamaya giren 20 üniversite arasında 3. sıraya yerleşti. Ve genel sıralamada da o 5 başlığa baktığımız zaman genel sıralamada da 13. sıraya yükseldi. Yine URAP'ın, işte Orta Doğu Teknik Üniversitesi Enformatik Enstitüsü'nün yapmış olduğu sıralamalarda da 35-40 bandındayız. Daha önce 42'deydik, 35'e geldik, 37'ye çıktık. O bantta yerimizi koruyoruz. 35, 37, 39 bandında gidip geliyoruz. Onu hedefimiz orada da ilk 30'a girmek. Bu anlamda üniversitemizin stratejik planını ve politikalarımızı belirledik. Yani araştırma politikamızı yazdık, eğitim politikamızı yazdık. Araştırma destekleri, mesela BAP, Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinatörlüğümüzün yönergelerini her yıl revize ediyoruz. Desteklerimizi artırıyoruz.
Bu araştırma konusu üniversitelerden, dünyadaki tüm üniversitelerden hatta beklenen en önemli görevlerden bir tanesi. Bilgiyi araştırması ve yayılması konusunda fazlasıyla üzerinize düşeni yaptığınızı burada görüyoruz. Bir de üniversiteniz akredite oldu. Bu akreditasyon konusu çok önemseniyor son yıllarda. Bunun önemini biraz öğrencilere isterseniz aktaralım. Akredite bir üniversiteden mezun olmanın avantajları nelerdir?
Biliyorsunuz Yükseköğretim Kurulu dışında de Yükseköğretim Kalite Kurulu var.
YÖKAK.
YÖKAK var. Yükseköğretim Kalite Kurulu gerçekten çok profesyonel çalışıyor. Değerlendirme kriterleri var ve üniversitelerimizi yakın izliyorlar. Ve komisyonlar kuruyorlar. Akademisyenlerden, farklı üniversitelerden bağımsız. Yani aslında sizin Van Yüzü, mesela bizim üniversiteye geliyorlar. Van 100. Üniversitesi'ni dışarıdan izliyorlar. Yani başka bir üniversitenin akademisyeni bizim üniversitemizi izliyor. Web sayfasına bakıyor, sosyal medya hesaplarına bakıyor, duyurularına, ilanlarına bakıyor. Saha ziyaretlerinde bulunuyorlar. Gelip üniversitemizin hem öğrencilerini ziyaret ediyorlar. Onların memnuniyet anketleri yapıyorlar. Hem akademisyenlerimizi ziyaret ediyorlar hem de idari kadromuzu ziyaret ediyorlar.
Yani bu dünyadaki tarafsız kuruluşlar gibi yurt içindeki tarafsız.
Evet. Bir de üniversitenin yönetişim şeyine bakıyorlar.
Evet.
Yani nasıl bir modelde üniversite yönetiliyor?
İşte onların PICO döngüsü var. Planla, uygula, kontrol et ve önlem al. İşte tüm bu süreçlerin bir plan, bir çerçevede yürüyüp yürümediğine bakıyor. Üniversitede yapılan işlerle üniversitenin stratejik planı arasında bir uyum olup olmadığına bakıyor. Üniversitenin daha önce almış olduğu akreditasyon belgelerinin geçerliliğinin devam edip etmediğine bakıyor. Çok fazla ölçütle üniversiteyi inceliyorlar ve gelip üniversitenin rektörüyle sohbet ediyorlar. Senatosuna katılıp senato üyeleriyle toplantılar, yönetim kurulu yapıyorlar ve sonunda üniversitenin KİDR raporlarını da değerlendirerek bir rapor yazıyorlar ve bunu YÖKAK'a sunuyorlar. YÖKAK da onun sonucunda üniversiteye kurumsal akredite edip etmeme kararı veriyor. Yine bu yıl Türkiye'den 30 üniversite kurumsal akreditasyon kapsamında akredite edildi. Van 100. Üniversitesi de bu üniversitelerden biri oldu. Tabii ki biz üniversitemizi sürekli geliştiriyoruz. Yani o 2 yıl akredite olmamız yeterli değil. Biz onun sürdürülebilir olmasını da istiyoruz. Yani aslında bize gelen izleme takımları bize çok güzel dönütler verdiler ve bizi bazı noktalarda işte güçlendirmemiz gereken yönlerimizi söylediler. Bu anlamda da biz sürekli kendimizi yeniliyoruz ve geliştirmeye çalışıyoruz.
2 yıl sonra da tekrar denetleneceksiniz.
Tabii.
Bu da tabii kaliteyi sürdürülebilir kılmak adına çok değerli bir çalışma.
Yani kalite önemli çünkü öğrenci gittiği zaman bütün sistemin oturmuş olduğu kurumsal anlamda oturmuş bir üniversitede her şey tıkırında yürür. Yani her şey yerli yerinde gider. Bütün öğrencinin eğitim öğretim süreçlerinden ta mezun olana kadar, hatta mezun olduktan sonra sadece üniversitenin iç paydaşlarıyla değerlendirmiyorlar. Üniversitenin bir de dış paydaşları var. İşte mesela diyelim ki biz Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı ile projeler yapıyoruz. O bizim bir dış paydaşımız. TÜBİTAK bizim bir dış paydaşımız. Onlarla da görüşüyorlar ve o süreçlerin tamamını izleyip değerlendiriyorlar.
Bir de bazı üniversiteler belli başlı bölümlerde akredite oluyor veya fakülte bazı akredite oluyorlar. Tüm üniversitenin akredite olması gerçekten çok büyük bir başarı.
Evet.
Bunu da parantez açıp belirtelim bence.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şimdi üniversitenizin odaklandığı belli alanlar var. Mesela yazılım. Bunun gibi başka nelere odaklanıyorsunuz? Özellikle bunu seçmenizin sebebi nedir?
Şimdi biliyorsunuz artık yazılım, bilgisayar mühendisliği çok popüler oldu tekrar ve yazılım mühendisi hakikaten aranan en önemli. Tabii yazılımın da alt başlıkları var, işte siber güvenlik, mobil yazılım gibi, web çalışmaları gibi. Şimdi biz üniversite olarak bilgisayar mühendisliği bölümümüzü çok güçlü yapmak istiyoruz. Çünkü temel bilimleri ve sonrasında bilgisayar mühendisliği güçlü olan üniversitelerin aslında diğer alanlarla da disiplinler arası çalışmaları da iyi oluyor.
Biz hem üniversitemizde Bilgisayar Mühendisliği bölümümüz Mühendislik Fakültesinde hem de meslek yüksekokullarında ön lisans 2 yıllık bilgisayar programcılığı bölümlerimiz mevcut. Bunların dışında biz şehre dokunacak yazılım çalışmaları da yapıyoruz. İşte Van Valiliğimiz, Van Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle Van genelinde biz bir yazılım projesi başlattık ve Van'ı bir yazılım hareketinin merkezi yapmak istiyoruz.
Mesela kod, öğrenciler mi yazıyor kodları?
Şöyle mesela biz ilk başta online 1000 kişi bir başvuruları aldık. 1000 kişiyi eledik, seçtik. Bunlara bir aylık bir online eğitimden sonra sayılarını 400'e, sonra o eğitimleri bir süre daha devam ettirdik. O 400 kişi içerisinden 40 kişi seçtik. Şimdi 40 kişi 2023 yılının sonuna kadar yaklaşık bir 7-8 ay, yani 2-3 ay önce başladı bu eğitim süreci. 4 tane laboratuvar kurduk. İşte siber güvenlik laboratuvarı, mobil ile ilgili laboratuvarlar. Şimdi bunlar da öğrenciler gelip onar kişilik sınıflarda kendi isteklerine göre eğitimler alıyorlar. Ve 7/24 her öğrencimize bir bilgisayar tahsis ettik. Gelip istediği zaman orada çalışabiliyor. Akşam saatlerinde de hocalarımız gidip o öğrencilere ders veriyor orada. Şimdi bunu şunun için yaptık. Van'da bizim teknokentimiz var. Orada 42 tane firmamız var ve birçoğu yazılım sektöründeki firmalar. Yine Van'da iş dünyasının bizden istediği, yani Van sadece değil bölgeden özellikle bilgisayar destekli işler yapan, yazılımcıya ihtiyaç duyan firmaların istediği alanlarda insan kaynağı yetiştirmek için. Ve bu anlamda aslında bunun çok daha geriden başlamak lazım. Yani iyi bir bilgisayar mühendisinin aslında çok iyi bir matematikçi olması lazım. Matematik altyapısının güçlü olması lazım. Ve ta çocukluk döneminden buna ilgisi olması lazım. Biz de yine Van Valiliğimiz, Van Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle MatBil, bugünün bilimi matematik ve bilgisayar alanında ortaokul ve lise öğrencilerini şimdiden yetiştirmek için bir proje başlattık. Ve öğrencilerimize MatBil projesi kapsamında Van Büyükşehir Belediye'mizin katkılarıyla ilkokul 4, 5, 6, 7. sınıf öğrencilerine ve Van'ın işte fen liselerinde matematik başarısı yüksek olan öğrencilerden de 140 öğrenciye 9. sınıftaki ileri seviyede matematik ve bilgisayar eğitimleri veriyoruz. Öğrencilerimiz ortaokul, liseden hazır hale geldikten sonra ileride de üniversitede işte bilgisayar mühendisliği okuyabilir, mimarlık okuyabilir, elektrik elektronik okuyabilir, tıp okuyabilir, fark etmez. Ama teknolojiyi bilen ve teknolojik altyapısı olan, teknolojik okur yazarlığı güçlü olan öğrenciler yetiştirip Van'ı bir yazılım üssü haline getirmek istiyoruz. Böyle bir potansiyel var.
Şehir de buna imkan sunuyor. Yani Van'da İnşallah yakın zamanda, hani bunun tabii kısa vadede hemen sonuçlarını göremeyiz. Ama belki bir 5 yıl sonra, 7 yıl sonra, belki bir 10 yıl sonra Van'da ne olmuş da böyle bir yazılım üssü haline geldi diyecekler. Yani ben bunu eminim yani.
Dünyada yazılım üssü olarak anılan birçok ülke var. Belki yurt içinde de Van böyle bir şehir olur.
Evet, yani Hindistan'da bunun örneğini görüyoruz.
Evet.
Indian Institute of Technology aslında bu mantıkla kurulmuş bir teknoloji ve o kurulduktan uzun yıllar sonra işte Amerika'da, Avrupa'nın birçok ülkesinde Hindistanlı bilgisayar mühendislerinin, yazılım mühendislerinin çok aktif rol aldığını görüyoruz. Bizim de genç bir nüfusumuz var ilimizde ve gerçekten yetenekli. Çünkü TÜBİTAK yarışmalarında görüyoruz ki çok ciddi bir merak var. Yani yazdığı proje çok nitelikli olmasa bile bilime merak var. Bir teknolojiye merak var. Öğrencilerimiz proje hazırlıyorlar. Ve bu ortaokul, lise öğrencileri. De bunların o ilgileri bize de büyük bir sorumluluk yüklüyor aslında. Bu sorumlulukla öğrencilerimizi daha nitelikli hale getirmek istiyoruz.
Evet, tam bu noktada şunu sormak istiyorum. Sizin uzmanlık alanınız matematik, matematik kökenlisiniz.
Evet.
Profesörlüğünüzü bilgisayar mühendisliği üzerine aldınız. Şimdi TÜİK geçtiğimiz günlerde 2022 yılına ait yükseköğretim istihdam göstergelerini açıkladı. Buna göre meslekler sıralanmış ve aylık ortalama kazancı en yüksek olan bölümlerde bir pilotaj ama 3. sırada mesela matematik mühendisliğini görüyoruz.
Evet.
Öğrenciler için de tabii revaçta olacak bölümlerden, şimdi tercih listesini oluşturan arkadaşlar özellikle sayısal kökenli olanlar bu bölümü araştırıyor.
Evet.
Şimdi bir matematikçi olarak matematik mühendisliğini bize anlatır mısınız ve bunların çalışma imkanları nelerdir?
Tabii şimdi matematik mühendisliği matematikten farklı olarak matematik daha pürdür. Uygulamalı matematiği de vardır ama matematik mühendisliği İstanbul Teknik Üniversitesi ve Yıldız Teknik Üniversitesi'nde var. Ve daha çok bilgisayar, yani matematik altyapısı güçlü, yani güçlü bir matematik dersi veriyor. Ama yanında öğrencilere bilgisayar dersleri veriyor. Özellikle yazılım, programlama dillerini öğretiyor.
Yine aynı listede 13. sırada da bilgisayar mühendisliği var bu arada.
Evet. Şimdi işte matematik mühendisliğinin bilgisayar mühendisliğinden daha yüksek olmasının sebebi az önce de söyledim. İşte bizim o MatBil projesindeki amacımız da o. Yani matematik altyapısı güçlü olan gençler, çocuklar bilgisayarda daha iyi yazılımcı oluyorlar. Şimdi matematiği güçlü olmayan bir kişi bilgisayar programlama dillerini öğrendikten sonra diyelim ki bir yazılım yapacak. Genelde taklitten öteye geçemez. Niye? Çünkü mevcut işte diyelim ki üniversitelerin öğrenci bilgi sistemi var mesela ya da hastanelerin otomasyon sistemleri var. İşte bir üniversitenin hastanesinde kullanılan otomasyon modelini alır, taklitini başka bir üniversiteye, başka bir hastaneye uygular. Ama matematik altyapısı olan, matematik düşünme ufku geniş olan, yani o yaratıcılık, o işte Muhakeme yeteneği olan, yani matematiği iyi bilen öğrenciler bilgisayarda daha hayal, yani bir olmayan bir şeyi yapabiliyorlar.
Muhakeme. Bir ihtiyaca çözüm geliştirebilir.
Hani bir şey icat et diyor. Mesela daha önce işte blockchain var mıydı?
Evet.
Yoktu. İşte bulut teknolojisi konuşuyoruz. Big data konuşuyoruz. Aslında daha önce işte Wi-Fi mesela, kablosuz internet, işte bunlar yeni şeylerdir. İşte yeni şeyleri yapabilmeniz için mesela bir arama motorunda, web'de siz bir arama motorunda bir şey aramak istediğiniz zaman bir kelime yazarsınız ve arka planda birçok şey çıkar. İşte ilk çıkan şey aslında nedir? Hangisi önünüze daha çok gelir? Aslında arka planda orada matrisler çalışır. Satır ve sütun matrisleri çalışır. Lineer cebir çalışır. Matematiğin bir alanıdır. Dolayısıyla mesela kriptoloji çalışacaksa bir öğrenci bilgisayarda mesela kriptolojiyi çok matematik altyapısı, sayılar teorisini çok iyi bilmesi lazım. Sonlu matematiği çok iyi bilmesi lazım. İşte matematik ama altyapısı olmadan direkt bilgisayar mühendisliğine giden öğrenci maalesef orada zorlanıyor veya ancak taklitten öteye geçemiyor.
Zorlanabilir değil mi?
İşte biz de Van'da MatBil projesiyle aslında matematik altyapısı güçlü ama bilgisayara da meraklı öğrencilerimizi hem güçlü bir matematik altyapısı sunuyoruz, veriyoruz onlara. Hem de bilgisayarın yeni teknolojileri, bilgisayardaki yeni yazılımlar. İşte en temel dil C'dir. C'nin dışında işte diğer programları da öğrencilerimize yani daha çok proje tabanlıdan ziyade işin mantığını öğrensin. C'yi öğrenen öğrenci diğer yazılımları çok rahat yapabiliyor. Biz 9. sınıfları Van'da 144 öğrenciye C programlama dilini öğrettik. Ve çocuklar şu an maşallah takır takır bu programlama dilini biliyorlar. Ama güçlü matematik altyapıları da var.
Evet.
İleride bir şey yapmak istedikleri zaman hayal güçleri, işte yeni bir şey ortaya koymak önemli burada. Yani yeni bir şey ortaya koyabilmesi için de o yüzden zaten işte matematik mühendisliğinin 3. sıraya gelmesi ki biz üniversitemizde de matematik bölümünde bunu uygulamaya başladık. Öğrencilerimize pür matematik, uygulamalı matematik dışında işte yapay zeka, robotik, kodlama bunları da programımızın içerisinde entegre edip, çünkü artık interdisipliner programlar, multidisipliner yaklaşımlar önem kazanıyor. Bizim üniversitemizi de öne çıkaran yönlerden birisi de kampüs hayatı olduğu için Fen Fakültesi ile işte matematik bölümüyle mühendislik fakültesi karşı karşıya.
Bir tanesi de bu.
Öğrenci isterse çift anadal, yan dalla hem matematiği hem bilgisayar mühendisliği aynı anda okuyabiliyor. Ya da bilgisayar
Yurt dışına açılma imkanlarına da değinelim. Evet.
mühendisliği okuyan bir öğrenci Diyelim ki lineer cebir, matematik lineer cebir dersinde eksikse gidip matematik bölümünden o dersi alabiliyor. Ve fakülteler aynı kampüste olduğu için etkileşim de kolay, network de kolay sağlanıyor.
Evet, şimdi son dakikalarımıza giriyoruz. Üniversitenize dair anlatılacak çok şey var. Yetkinlik haritasını sormadan geçmek istemiyorum. TÜBİTAK tarafından yetkinlik analizi yapıyor. Her üniversitenin farklılaştığı alanlar. Sizde elektrokimya alanı. Burada tercih yaparken öğrencilere üniversitelerin hani fiziki koşullarına evet bakılmasını ama bunun dışında farklılaşılan noktalara da bakmalarını tavsiye ediyoruz hep bu masada. O yüzden çok kısa bununla da ilgili bir cümlelerinizi alalım, buyurun.
Şöyle mesela elektrokimya alanında TÜBİTAK yetkinlik analizde Türkiye birincisi oldu. Bazı alanlarda da iyi sıradayız. Bazılarında da güçlendirmemiz gereken yönler var. Şimdi gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aslında gençlerimize ülkemiz büyük fırsatlar sunuyor. Şimdi öğrencilerimiz genelde sağlıkla ilgili işte tıp, eczacılık fakültelerini tercih ediyorlar ama bir de temel tıp var. Temel tıpta işte biyokimya var, histoloji var, embriyoloji var, moleküler biyoloji var, tıbbi genetik var, tıbbi biyoloji var. Aslında bu alanlar öğrencilerin müthiş fırsatlar sunuyor. Şimdi bizim üniversitemizi öne çıkaran yönlerden bir tanesi de biz öğrencinin potansiyelini ortaya çıkaracak güçlü bir akademik kadroya sahibiz. İşte bu dünya sıralamaları bunu gösteriyor. Research alanındaki üst sıralamalara girişimiz bunu gösteriyor. Mesela geçen akademik açılış töreninde Ekim ayında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Yükseköğretim Kurulu tarafından her yıl en iyi doktora tezi ödülleri veriliyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan bizzat bu ödüller takdim ediliyor. Bizim kimya mühendisliği kökenli bir araştırma görevlimiz şu an işte üniversitemizin mühendislik fakültesinde doktor öğretim üyesi oldu. Doktor Berdan Ulaş. Fen ve mühendislik alanında Türkiye'nin en iyi doktora tezi ödülüne layık görüldü. Van 100. Üniversitesi'nin Fen Bilimleri Enstitüsü'nde doktora yapmış bir öğrencimiz. En iyi doktora tezi ödülünü aldı ve hidrojen yakıt pilleri üzerine çalışıyor bu arkadaşımız. Şimdi biz kendisine bilimsel araştırma projeleri tarafından destek sunduk. Şimdi güzel bir laboratuvar kurdu ve 4-5 kişi ekip kurdu. 4-5 kişiyle ve lisans öğrencileriyle birlikte çalışma imkanı da olacak. Diğer yeniden lisans üstüne başlayacak öğrencilerle. Orada biz şunu önceliyoruz. Diyoruz ki kimya mesela, kimya mühendisliği aslında son zamanlarda işte temel tıpa olan ilgi azaldı. Gerçi TÜBİTAK'ın, Yükseköğretim Kurulu'nun bu konuda çok güzel teşvikleri var. Ama öğrenci hani burada eğer kendini iyi yetiştirirse çok iyi bir kimya alanında bile, biyolojide, moleküler biyolojide çok iyi noktalar, çok iyi fırsatlar var. TÜBİTAK'ın bursları var, TÜBİTAK'ın proje destekleri var, ulusal ve uluslararası birçok fon var ki girişimcilik merkezimizde öğrencilerimize bunları anlatıyoruz. Ama öğrenci işte bu bölümü tercih edip aslında okursa Ve kendini iyi yetiştirirse çok ciddi fırsatlar var. Yani o laboratuvar imkanları da üniversitemizde mevcut.
Evet.
Ve akademisyen olması da şart değil. Yani yüksek lisans doktora yapmasa bile özel sektörde gerçekten çok nitelikli kimya mühendislerine ihtiyaç var ve bu çok ülkemiz de bu anlamda güçlü bir ülke ve gençlerimize müthiş fırsatlar sunan bir ülke.
İş bulabilirler. Evet. Evet.
Sadece ülkemiz değil, artık dünyaya açılan bir ülkeyiz. Bütün Türk Hava Yolları bütün ülkeleri artık uçuyor ve oralarda iş insanlarımız gidip geliyorlar. Aslında iş anlamında da yani kendini iyi yetiştiren öğrenci her zaman hangi bölümü hangi üniversitede okursa okusun çok rahat meslekte
Bu listeleri değiştirip ezber bozabiliyorlar, değil mi?
ezber bozabilir. İşte burada girişimcilik çok ön plana çıkıyor.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet. Süremizin sonuna geldik. İsterseniz son cümlenizi alayım.
Evet.
Öğrencilere neler söylemek istersiniz?
Tabii öğrencilerimize ben tekrar başarılar diliyorum. Özellikle tercih döneminde YÖK atlası, mezun atlası, yani üniversitenin sadece yerleştirme puanlarına bakmasınlar ya da başarı en düşük puanla giren başarı sıralamasına bakmasınlar. O mezun da girdiler kadar çıktılar da önemli. Yani öğrenci diyelim ki Van 100. Üniversitesi Tıp Fakültesini, Diş Hekimliği Fakültesini kazanmış. Sıralaması işte 20 bin, 25 bin diyelim. Ama 6 yıl tıpı okuduktan sonra ya da 5 yıl diş hekimliği okuduktan sonra bu tıpta uzmanlık sınavına, DUS'a dişte uzmanlık sınavına giriyor. Acaba orada hangi seviyede mezun olmuş?
Mezunları da takip etsinler diyorsunuz.
Evet, orada YÖK Atlas'ta bunlar var.
Evet. Evet.
Öğrenci oraya bakarsa Van 100. Üniversitesi'nin öğrenciyi aldığı noktadan potansiyelini çıkararak çok daha yukarı bir noktada mezun ettiğini görecek ve bizim de burada ben gerçekten Van 100.
Evet.
Üniversitesi'nin sayısı 2000'e bulan akademisyenlerine teşekkür ediyorum. İşlerini çok güzel yapıyorlar, çok özveriyle çalışıyorlar ve öğrencilerimizi dünya standartlarında nitelikli bir eğitimle yetiştiriyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem size hem akademisyen ekibinize verdiğiniz tüm bilgiler için de ayrıca teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tercih Rehberi'nin bu bölümünün sonuna geldik. Van 100. Yıl Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Hamdullah Şevli konuğumuzdu. Yeni bir tercih rehberinde görüşünceye dek hoşça kalın.